Donald Kişot. iki Haziran iki bin yirmi. Sözcü Gazetesi. Soner Yalçın. Kuzey Fransa'dan Flaman bölgesine kadar Kuzey Avrupa'da Deliler Bayramı vardı. Ortaçağ'da her yıl otuz bir Aralık ya da bir Ocak'ta kutlanan bu bayramda, deliler okuma yazma bilenlerin kılığına girip onlar gibi davranıp konuşmaya çalışması eğlenceye dönüşürdü. Deliler Bayramı kültürü zamanla Avrupa'ya yayıldı, İspanya'da on altıncı yüzyılda Cervantes'in Don Kişot eserine yansıdı. Roman aslında tümüyle bir Deliler Bayramı idi. Don Kişot özünde, kendini kahraman sanan şövalye kılığındaki bir deliydi, halüsinasyon içinde yaşar, olanı değil, görmek istediğini yeğler, herkese ve gerçeğe karşı sadece o haklıdır, o ne düşünüyorsa hakikat odur, cesur olduğunu söyleme zorunluluğu duyar, hep büyük, yıkılmaz, güçlüdür, suçu sorumluluğu sürekli başkaları üzerine atar, kendisi gibi, aslında olmayanı, görmeyenler korkaklardır, pek bilmiş kibir ve öfke barındıran bu bakış açısıyla Don Kişot, sevgilisi Dulcinea, insanlığı ve ülkesini kurtaracağını sanır, yanıltıcı bir umuttur onunki, kendini ve ona inanları hayal kırıklığına uğratan ve aslında, Deliler Bayramı'ndaki her deli gibi sadece gülünçtür. Yalın gerçek ortaya çıksa, yakalanıp ellerine zincir vurulsa da gerçekle yüzleşemez, bana büyü yaptılar, der. Çünkü o hayatın nesnelliğinden kaçıp aşırı hayal alemi bataklığına saplanıp kalmış şizofrendir. Don Kişot ile yazıya giriş yapmamın sebebi Donald Trump'ı yazmak. Politik halüsinasyon. Bir hafta önce, A B D'nin gündeminde Twitter vardı. Twitter ilk defa bir Donald Trump tweetini yanıltıcı olarak nitelendirdi ve buna alet olamayacağını belirtti. Çarşı karıştı, Trump, muhafazakarların seslerini tamamen susturduğunu iddia ederek, Twitter ve diğer sosyal medya platformlarını kapatmakla tehdit etti. Tam konuyla ilgili kararname imzalayıp yürürlüğe sokarken, Minneapolis'te George Floyd'un polis tarafından öldürülmesi Facebook tarafından canlı yayınlanınca gündem tamamen değişti, protesto gösterileri ülkeye yayıldı. otuz bir Mayıs itibarıyla, A B D'deki yüzden fazla şehirde eşzamanlı eylemler yapıldı, ardından Washington D C dahil on iki büyük şehirde sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Önceki günü kadar sekiz kişi hayatını kaybetti ve bu olağanüstü günlerin yaşandığı A B D'de Donald Trump sahneye çıktı. Kuşkusuz, gerçeklerle yüzleşmedi, kuşkusuz, olanı değil görmek istediğini yeğledi, kuşkusuz, sorumluluğu başkaları üstüne attı, suçlu, isyanları kışkırtan ve örgütleyen aşırı solcu gruplar idi. Aşırı solcu dedikleri arasında Minnesota Belediye Başkanı, Demokratik Çiftçi İşçi Partisi'nden Jacob Frey gibi siyasetçiler de bulunuyordu. Trump'ın önemli kanıtı vardı, protestoculara, maske takmayı ihmal etmeyin, denmişti.
Bunun Covid on dokuz ile ilgisi olduğunu düşünmüyordu. O zaman isim aklıma düştü, karşımızda Donald Kişot var ve gerçekler sadece onun halüsinasyonundan ibaret. Politik Don Kişotluk. Sadece tek olaya bakarak Trump'a Donald Kişot diyemeyiz. Ama biliyoruz ki Trump'ın bu kaçıncı gerçek ötesi tuhaf açıklaması. Son Twitter tartışması da yazdığı benzer tweet yüzünden oldu. İşin özünde, Don Kişot, İspanyol soylu sınıfının sefaletine ayna tutar, peki ya, Donald Trump? Kapitalizmin ölümcül krizinin sembolü değil mi? Amerikan ekonomisi son yirmi yılda bir türlü düzelmediği gibi işler daha da kötüye gidiyor. Mesela, İsviçre merkezli finans kurumu Credit Suisse, bu yıl Amerikan ekonomisinin yüzde otuz üç virgül beş daralarak rekor oranda küçüleceğini tahmin ediyor. Bu bin dokuz yüz kırk beşe kadar gidildiğinde kaydedilen en düşük daralmaya işaret ediyor. Ki, Amerikan ekonomisi iki bin sekiz finansal krizinden sonra en şiddetli daralmasını yüzde sekiz virgül dört ile gerçekleştirmişti. Bugüne dair tek örnek vereyim, A B D'de işsizlik oranı bu Mart ayında yüzde on dört virgül yedi oldu. Kapitalizm, çöküşünü her ne kadar, Covid on dokuz maskesiyle, perdelemek istese de azgın neoliberalizm A B D ekonomisine sadece birkaç yıllık soluk aldırdı. Esas soru, şimdi ne olacak? Minneapolis George Floyd'un katledilmesiyle çıkan olayların ana sebebini kavrayamayacağını bildiğimiz Donald Kişot'un sorunu çözemeyeceğini biliyoruz. Peki, sadece Amerika'yı değil, bizleri de bekleyen ne? Günlük kısır tartışmalar yerine bunun üzerinde durmak gerekmiyor mu? Yoksa hepimiz birer Don Kişot mu yapıldık? Yaşadıklarımız artık bizi hiç eğlendirmeyen Deliler Bayramı'ndan mı ibaret?